Bir gün Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a içmesi için bal şerbeti ikram edilmişti. Ancak o şerbeti ağzına yaklaştırdığında ağlamaya başladı, yanındakiler de gözyaşlarını tutamadılar. Ağlamasının sebebi sorulunca şu cevabı verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte bulunuyordum o sırada. Uzaklaş benden, uzaklaş benden diyerek bir şeyi yanından kovmaya çalıştığını gördüm. Fakat ben bir şey göremiyordum. Ne olduğunu öğrenmek isteyince Efendimiz şunları söyledi. Dünya bütün varlığıyla bana gösterildi ona, benden uzaklaş dedim. O da uzaklaştı. Ancak şöyle seslendi. Allah'a yemin olsun ki benden kaçıp kurtulsan da senden sonra gelenler benden kaçamayacaklar. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu an sözlerine devamla. İşte ben de dünya sevgisine kapılmaktan korktum ve bu sebeple ağladım. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu an halifeliği sırasında oldukça sade bir hayat yaşamıştır. Hatta vefatı esnasında kendisine ait bir arazi parçasının satılarak hilafeti müddetince maaş olarak devlet hazinesinden aldığı miktarın geri ödenmesini vasiyet etmiştir.